Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben de Vatan. Bugün sizlerle Roblox Park denilen map oynuyoruz. Altın chestplate!
Uy!
Altın chestplate!
Diamond.
Yürü yürü.
Gel.
Arkandayım. Zırhlarımız aynı.
Gel.
Dur dur chest. Ha başlatmış. Ha pasta dur. Bitirdim pastayı.
Abi gel, boş ver ya.
Hayır acıkmıştım boşuma. Bende çok yemek var. Altın havuç, çiğnek eti, mantar, çorbam var.
Tamam gel benimle. Benim bir tane daha dia var.
Diamond. Diamond. Chest. Oha altın balta.
Oha! Of ya, neyse.
Artık benim zırhıma bak. Ya neredesin?
Neyse, burada özel rotam var benim.
Neredesin?
Özel rotam var benim oğlum.
Ben sana kafalık vereyim altın.
Yok oğlum, istemiyorum. Benim bir sürü chest plate çıkan yerim var. Şimdi buradaki Twitter
Ben zırhım ha.
olabilir. Benim de özel Twitter'larıma falan gidiyorum.
Sana verebilirim baltayı.
Boş ver, istemiyorum.
Tamam ama sonra bızbızlanma tamam mı?
Buradaki chestlerin hiçbirini almıyorsun. Bunların hepsi benim zaten.
Full.
Evet oğlum, ben buradaki chestlerin hepsini ben biliyorum.
Ama kendim bulursam sen bulmadan.
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Öyle yaparsan oynamam.
Ben senin gittiğin yere gitmedim ki zaten.
Bu ormanın hepsi benim.
Bu ormanın hepsi mi?
Evet.
Tamam.
Bak söylemeyip alıyorsan çıkarım.
Ya yok ya orman değil de böyle betonlu bir yerde bir chest vardı, ben o sadece onu aldım. Tamam mı?
Tamam.
Betona da sen karışma. Aha. Bir tane daha chest. Betonda.
Uuu, daha iyi mi? Ay şey, iron.
Bende de iron var, stick de var. Gel sana yapalım.
Bende de stick var.
Gel sana yapak, ben sana iron'ı vereyim.
Tamam dur bekle. Ben şuradaki chestlerin hepsini boşaltayım. Az kaldı zaten.
Taş kılıç çıkarsa da bende olur. Sana da iron kılıç yaparız, tamam mı?
Oo, bir tane daha iron.
O zaman sen yaparsın kendine, bana da iron çıkarırsan güzel olur.
Tamam dur, buluyorum zaten. İşte bak, bunların hepsi tier 2.
Filipik mi onlar?
Hayır, epic değil.
Yok hiçbir şey çıkmıyor ki chestlerden.
Aa gördüm ben seni.
Ama
Sen şöyle dönme dolabın oradasın değil mi?
yok da dolabı oralarda değilim ben.
Neredesin sen?
Ya bilmiyorum valla. Ormana yakın yerlerde chest boşaltıyor. Aa sen misin bu?
İyi. Gel. Şu adama dalak gel. Şurada adam var.
Kafalık vereyim mi?
He?
Attım ha. Altın kafalık attım. Ayrımda atayım mı?
Yok.
Ha chest. Bir şey yok.
O chest boş. Adam hep aldı.
Boş boş.
Gel. Ortaya.
Ha chest.
Oğlum onları hep aldı.
Hayır hayır gizli chestler de var ya onlara da bakıyorum.
Hep aldılar. Önümde aldılar gördüm.
Setin de vardı değil mi senin?
Hı hı.
Kesin adamlar kılıç çıkmıştır ama.
F3A var. O adam var orada.
Aa taş kılıçlı, demir kılıçlı. Aa armut kılıçlı. Aa altın balta buldum yerden. Oh be. Al abi tabi ayranın var mı fazladan?
Yok hepsi harcadım.
Keşke bir tane daha olsa. Evet, oha üç.
F3A.
Artık diamond kılıçlı var orada.
Gel.
Hayır hayır da. <coughs>
Abi sen korkuyor musun lan?
Hayır hayır. Sesim kısıldı.
Merak etme. O üçlü timler.
İşte iki diamond kılıcılı var ikisinin.
Ha gördüm.
Kaç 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 kaç. Arkada arkada. Aa demir kılıçlı.
Lan çık.
Ölüyor.
Bana niye vuruyorsun oğlum?
Nasıl o sen miydin? Kaç kaç.
Ben korkak değilim oğlum.
Üçünü de kovalıyor.
Geliyorsan gel.
Sence ne yapıyorum? Ama altına uçmam gerekiyor çünkü canım çok az. Ve yedim. Abi tabii o 9 tane altın avucum vardı, bir tane kaldı.
Aa, adamın hiçbir şey yok ki demir kılıçlının. Abi. Abi tanesini aldım.
Yes, o ayrı kılıç ver.
Al.
Yes. Çok mu güçlendik şimdi?
Evet.
Dur bir dakika, şimdi bir plan yapalım. Şimdi ne yapacağız? Ha tabii dur. Bana şu şey gerekiyor. Ha tamamdır.
Ha şu gerekiyordu.
Hadi gel.
Dur bekle.
Nasılız?
<coughs> İyiyiz şu an.
Sana bir taktik vereyim mi?
Hı.
Bir yemek yerken buralara şöyle şöyle vurman lazım.
<coughs>
Oğlum bana niye veriyorsun?
Hayır hayır yanlışlıkla attım.
Bak bir şey yerken buralara vuracaksın ki daha çabuk yiyorsun, tamam mı? Ruling Gaming'den öğrendim.
Aa evet. Artık arkada. <coughs>
Ananı!
Artık bir kalbim var.
Gel.
Bana bir şey çıktı mı?
Çıktı. Şunu al, şunu al. Aa sana, aa demir.
Yes.
Abi seni çakmak. Aa dur dur dur. Al bir tane daha iron.
Yes ve yedek.
Al bir tane flint steel.
Efil tersliğiyle.
Bak.
Oba.
Bende de var çünkü. Sana da yaptım. Hadi gel. Şunları hep söndürelim. Boş, şimdi koşarken bir de şey yapmayak.
Level'ım çok az yalnız.
Canın mı? Al. 3 tane.
Vardı da 4 tane.
Yok 3 tane al.
Ben 4 tane var.
Bir şey olmaz. Ben de 3 tane olsun. Ben güçlüyüm. Sen de güçlüsün. Şey yapmayalım da. Dur şunları da atayım ben ya.
Yok yok.
Dur.
Ben de çok güçlüyüm. Ama sende ayrılık var.
At. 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 Abi chestlerden bir de kömür çıkıyor.
Aynen o çok kötü olmuş bak.
Şunu koy.
Oyunda tek kötü şey o. Yoksa bu çok güzel. Ha balığı açma bana ver.
Abi hayır, onlar işe yaramıyor işte.
Aa balık tek bir tane şey yapıyor.
Olabilir. Hadi gel. F3'a.
Canım fırlandı benim.
Aynen benimki de. Uy! Al bunun içindekileri.
Benim bir tane.
Al bunun içindekileri.
Oba şu işime yarar gerisi işime yaramaz. Çok güçlüyüz şu an.
Nasıl? Aynen.
Ama bana pantolon gerekiyor altın.
Aynen öyle.
Ya da bir şey. Yoksa ikimiz de çok güçlü olacağız.
Dur şunun içindekileri de şey yapayım da şöyle. Şöyle dur dur, hayır alma.
He.
Bırak, chest'in üstünü yaktığında bütün eşyalar gidiyor chest'teki.
He.
Yaktım hepsi yok. Dur bir dakika. Bırak bırak. Ha. Abi dur. Yanmadı. Nasıl yakıyorduk lan? Neyse boş ver ya, vakit kaybetmeyek, gel.
Hayır dur dur bir dakika ben bir şey yapacağım.
Böyle daha iyi oldu.
F3A.
Bana bende tahta kılıç var. Ne işime yarayacak?
F3A ne var? F3A'da hiç adam yok ki.
Hiç mi adam yok?
Vallahi yok.
Ama çok kişiyiz. Nasıl hiç göremiyoruz?
Ben F3A yapıyorum bakmaya.
Diamond Aa, daha Diamond kılıçlı var. Ama onun ekibini dağıttık değil mi?
Aha gördüm. Aha ortada o Diamond'lı.
Alırız bence ikimiz.
Aha bir tane daha adam orada.
Canım.
Dalıyoruz.
Aman kızı!
Çık çık. Ha ne oldu lan? Ha tırmanırlar. Gel gel. Ha gel.
Efendim.
Hayır.
Ben öldüm. Atın Vatan Gamer 22 cayır cayır yandı yazıyor değil mi?
Hayır. Adamlar beni kovalıyor.
Kesin sen de öldün.
Yok ya.
Ya çok kötü oldu bunlara dalmamız değil mi?
Beni izliyorsun değil mi?
Ha?
Beni izliyorsun değil mi?
Dur bakıyorum. Evet. Canı kaç?
Ananın! Abi. Olmadı bu.
Abi
Keşke dalmasaymışız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bu bizim birinci videomuzdu.
Aa, altı.
Birinci bölümümüzde. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.
İki.